Bugün sizlere biraz bizim sülaleden, bizim köyün deyişiyle veya benim deyişimle aşiretten bahsedeceğim. Yani aşiret falan filan öyle bir şey var mı? Tam detaylı bir bilgim yok. Biraz bir şeyler araştırdık. Ama fazla bir ileri gidemedik. Onun için daha araştırmaya devam edeceğiz. Bilgi olsun diye kısaca söyleyelim, bahsedelim. Salname, mühimme veya vakıf kaydı olarak bilinen kayıtları daha inceleyemedik. İnceleyemediğimiz için de sadece belli bir kısımdan bahsedeceğiz. Öncelikle soy şeması olaraktan verelim. Sonra e, olaylara değineceğiz. E, birinci tahrir kaydında kayıtlı olan kişi sülalenin başı görünen Serdaroğlu Hüseyin'dir. Serdaroğlu Hüseyin dedemin dedesidir. Dedemin babası Hatipoğlu olaraktan tahrirde geçer ve tahrir kaydı biter. Ondan sonra bin dokuz yüz yirmi dört Cumhuriyet yazımları geçer. Ondan sonra da Şipek lakaplı dedem görünür. Ondan sonra da Topal Şevket lakaplı babam ve ben. Yani bu durumda beş kuşağı saymış olduk. Yani kısaca e, tahrirde böyle bir kayıt görünür. E, Şipek konusuna ufak bir ayrıntı vereceğiz. Niye vereceğiz? E, bizim dededen kaynaklanan bir sıkıntı var. O sıkıntıdan dolayı görüntüye göre e, bizim dedeyi biraz sanki alaya almışlar gibi bir durum var. E, baktığımız şeylerde e, Orta Çağ İslam devletlerinde sipehsalar diye bir kavram var. Bu kavramın e, içeriği hakkında detaya girmeyelim. Sanki buradan bir kinaye veya alay durumu yapılaraktan Şipek dedemiz dediğimiz dedeye bizim bir gönderme yapmışlar görünüyor. Yani biraz bizim köyde kinaye durumları güzeldir. Öyle bir hem kinaye hem biraz alay muhabbeti, bu sipeha zamanla şipeye dönüşmüş kanaatindeyim. Onun için böyle bir öngörü yapıyoruz. Ha, diğer detay ise bu serdar konusudur. Serdar konusunun çok çeşitli anlamları var. Anlamlarından dolayı padişaha kadar giden bir kullanımı var. Ondan dolayı da kafamız büyük bir karışıklık içerisinde. İleriki dönemde diğer bahsedeceğimiz şekilde bilgileri verdikten sonra sizin de kafanızda ister istemez böyle bir sorunlar olacak. Biz elde ettiğimiz bilgi, verilerle şimdilik bir kanaat oluşturduk. O kanaata göre de bir paylaşım yapıyoruz. Onun için de diyoruz ki sanki bu sipehsalar kelimesi veya tanımı zamanla sanki bir gönderme olaraktan şüpheye dönüşmüş gibi bir algım var veya kanaatim var. İşte bunu dikkatlere sunmak istedik.